Ben Cem, İbretlik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Eylül iki bin yirmi. Knight Online güncelleme notlarıyla karşınızdayım. Bakalım neler olmuş. Değerli Knight Online oyuncuları diyerekten girişimizi yaptık. Merhaba şövalyeler. Bugün yapılan bakım ve güncelleştirmeler hakkında detaylara aşağıdan ulaşabilirsiniz. Abyss Dungeon haritasına Dungeon Knight isimli yaratık eklenmiştir. Yaratık belli belirli bölgelerde aktif olarak gezinmekte olacak ve oyunculara saldıracaktır. Saldırsın bakalım. Başka neler var? Chaos Stone kaldırılmıştır. Nasıl yani ya? Ronarkland, Ardrim ve Ronarkland bas haritalarından. Evet. Chaos Stone'u kaldırmışlar arkadaşlar. Bildiğimiz boz taşı diyerek bildiğimiz şey kaldırmışlar. Yok, artık yok. Grudge Knight ve Dispatched Knight Bowl çevresine eklenmiştir. Bu yaratıkların hepsini bir saat içinde keserseniz eğer ilgili yaratıklardan daha fazla eşya düşme ihtimaline sahip olacaksınız. İlgili yaratıklardan daha fazla düş, eşya düşme ihtimaline sahip olacaksınız. Hmm, bu arkadaşlar biraz forumda falan baktım ben buna. Ee, bu büyük ihtimal şey drop arttıracak. Hepsini bir saat içinde keserseniz bu yaratıkların e, kesilimine de falan baktım şöyle YouTube'dan. Basit yani, öyle çok bir zorluğu yok. Rahat tek başınıza kesebilirsiniz. Hepsini kestiğiniz zaman drop oranınız artacak. Yanlış anlamadıysam. Ya D C P R gibi düşünün. Drop oranını arttıracak. Ee, Ronarkland bölgesinde bulunan yaratıklar A, O, E debuff skill'e eklenmiştir. Debuff skill'i üç dakika boyunca teleport edilmenizi engellemektedir. Debuff skill'i Sloth, Grid ve Envy yaratıklarında bulunmaktadır. Ha, Sloth, Grid ve Envy'ye bir skill özelliği vermişler arkadaşlar. Bunu yerseniz eğer üç dakika boyunca kimse sizi çekemiyor, T P edemiyor. Bu olay bundan ibaret yani. Captcha sistemi oyuna eklenmiştir. Evet, gelelim. O T P kullanan hesaplar Captcha sistemiyle oyuna giriş sırasında karşılaşmayacaktır. Oyuna girerken arkadaşlar şöyle bir mesela P V altı D bunu doğrulayın diye yazı gelecek size. O T P kullanıyorsanız bu yazı gelmeyecek. Captcha pop-up oyun içerisinde olduğunuz sürede rastgele bir zamanda karşınıza çıkacak olan kombinasyonu doğru olarak girmenizi gerekmektedir. Oyun içerisinde rastgele çıkacak arkadaşlar bu karşınıza bir anda.
Kombinasyonu girdikten sonra süre sıfırlanmış olacak ve tekrar pop-up rastgele bir süre içinde size gelecektir. Premium kullanıcıları. Bronz üstü premium sahibi kullanıcıların tamamına pop-up çıkmayacaktır demiş. Bronz ve dememiş arkadaşlar. Burada e, bronz premium alırsanız çıkmayacak diyemeyeceğim size. Çünkü bronz üstü demiş. Yani bronz ve dememiş. Bronz premium'da oluyor mu bilmiyorum. Yani bronz premium üzerinde bir premiumunuz varsa böyle bir şey çıkmayacak ekranınıza. Genie kullanımı sırasında pop-up çıkmayacak ve otomatik olarak buff üzerinize gelecektir. Başarılı şekilde verification yapıldığı zaman otuz dakika boyunca yirmi beş defans buff'ı karakterinize eklenecektir. Captcha sorgulamasının başlaması için N P C, trade, pazar ya da kutu toplama işlemlerinden birini yapmanız gerekmektedir. Bunu niye yapmışlar? Tahmini olarak yürütelim. Cosper'ları engellemek olabilir. A F K kalan premiumsuz Cosper'ları. Premiumsuz e, pazar oyuna girip pazar kuran oyuncuları engellemek olabilir. Yani e, A F K kalamayacaksın pazar kurduğun zaman. Bunu e, diyelim ki otuz dakikada bir girmen lazım. Rastgele bir şekilde geliyor. Yani onun için bronz ve üstü premium alman gerekiyor. Bir garip olmuş. Yani çok bir şey diyemeyeceğim bunun hakkında. Güzel olmuş sanki. Bir sürü pazar kuruyorlardı yan çarla falan. Bir sürü çarşı pazar kuruyorlardı. Bunu engellemişler. İyi olmuş. Güzel de olmuş. Çok da güzel olmuş. Olmuş mu bilmiyorum. Bakalım. Kombinasyonu doğru olarak girmeden trades, pazar, kutular ve N P C'lerin özellikleri kullanılamayacaktır. Captcha penceresi hareket ettirilebilir ve tekrar çıktığı zaman sabitlediğiniz noktada ortaya çıkmaktadır. İstediğiniz bir yere sabitleyebilirsiniz, hareket ettirebilirsiniz. Boss ya da normal yaratıklara ölmeden önce zehir saldırısı yaparak doğdukları zaman tespit edilmesini sağlayan Enemy Force uyarısı oyundan kaldırılmıştır. Hani e, zehir atıyordunuz da on sekiz altta boss çıktığı zaman bir yazı falan çıkıyordu. Onu kaldırmışlar. Vega, Sirius ve Altar sunucularında Warp Gate'lerinde Delos bölgesi çıkartılmıştır. Delos bölgesini Sirius, Vega, Altar'da Warp Gate'lerinden kaldırmışlar. Warp Gate listesine Abyss Dungeon eklenmiştir. Yani Maradona gittiğiniz zaman arkadaşlar göreceksiniz zaten buna. Gate'e tıklıyorsunuz. Altta Abyss Dungeon şeyi gelmiş. Artık hani Delos'tan gidiyorduk ya yürüyerek falan bir şeyler yapıyorduk. Direkt Abyss Dungeon'a ışınlanabiliyorsunuz. üç yüz K karşılığında bizi bozar. Bizi bozar hocam. üç yüz K bizi bozar. Ben koşarak gitmeyi tercih ediyorum.
Koşarak gidiliyor mu artık bilmiyorum ama üç yüz K bizi bozar. H P bar ve skill penceresinin görünüşlerinde güncelleme yapılmıştır. Skill, e, penceresinde değiştirmişler şöyle görsellik falan. üç beş serpiştirmişler, anlıyor musun? Menisia Trade List eşyasını kullanırken arattığınız eşyanın detaylarını mouse ile üzerine gelerek görebilirsiniz. Menisia Trade List dediği pazar eşyası. Üstüne gelip buradan mesela F O V üç, Felankor üç, yani R O F üç diye bakabiliyorsun özelliklerine. Çok kullanmadığım için bilmiyorum. Eskiden gözükmüyordu demek ki. Başka Felankor Drain skill'lerinin atılması kaldırılmıştır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu ne demek? Bu ne demek? Size açıklayayım bunu. Felankor'a artık yüzde atılmayacak. Yani yüzdeci asaslar bitti arkadaşlar. Emekli oldu. Bu işleri biraz karıştırır. Yani bayağı bir zor ölecek Felankor. Zaten zor ölüyordu. Hiç kesemeyeceğiz herhalde artık. Ya da sabaha kadar savaşırız orada. Yani bizi ilgilendiren bir şey değil. Ben çok gitmiyorum. Felankor boss'una yapılan H P ve defans artışı nerflenmiştir. Geçen haftaki güncellemede, e, H P ve defans artışı arttırıldıydı. Onu geri düşürmüşler sanırım. E, olmuş bir şeyler olmuş. Beğendim bu sefer. Bu süre boyunca gösterdiğiniz sabır ve anlayış için teşekkür ederiz. Saygılarımızla Entity Game Knight Online takımı. Benden bahsetmiyor arkadaşlar. Ben değilim. Ben bana sövüp de dislike atmayın. Ben değilim. Ben okudum. Bilgilendirmek amaçlı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olun. Abone. Kanala abone olalım lütfen.